Selamlar arkadaşlarım. Aklınızdaki kişinin sizi arayıp aramayacağını merak ediyor musunuz? Merak edenler toplaşsınlar. Sizi arayacak mı? Açılımınız önümde. Bakmaya, anlatmaya başlıyorum. Beğenip, yorum yapıp, kaydedip paylaşanlar için cevaplar geliyor. Şimdi burada spesifik bir durum var. Sizi arayacak mı dediğimde, <laughs> yani ilk çektiğim kart buydu. Bakın ne diyor? Cevap evet. Evet. Kesinlikle sizi arayacak. Yani şöyle bir şey var burada. Burada siz kılıç kraliçesi olarak geliyorsunuz. Yani muhtemelen biraz daha net, işte zeki, meraklı, cesur, dürüst, net olan kişi sizseniz sizi arayacak arkadaşlar.